Peki şimdi yüzlüğe yuvarlayalım. Yüzlüğe yuvarlamada onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağı 5'ten küçük mü, büyük mü? Bakıyoruz. 5'ten küçük. 5'ten küçük olunca sayının yan tarafındaki yüzlüğe yuvarladığımız için yüzler basamağı aynen kalacak. Evet. 3'ü aynen yazıyorum. Amacımız birler ve onlar basamağını 0 0 yapmaktır yüzlüğe yuvarlamada. Onlar yuvarlamada ise 0 yapmak. Geri kalanını aynen yazıyorum. Evet. Onlar basamağına dikkat edelim. 8. 5'ten küçük mü büyük mü? Büyük. Büyük olunca hemen yanındaki yüzlük bir büyüğü, 2'nin bir büyüğü olan 3'ü yazıyorum. Amacımız 0 0 yapmak. Yaptım. Geri kalan aynen. Geri kalan aynen yazılıyor. Onlar basamağına dikkat edelim. 5'ten büyük. 5'ten büyük olunca 2'nin bir büyüğünü yazıyoruz. Amacımız 0 0 yapmak. Yapıyoruz ve diğeri aynen yazılır. Bu şekilde.